Bugün Türk milliyetçiliğini karalamaya çalıştığı gibi Milliyetçi Hareket'in siyasi felsefesini Türk ırkçılığı olarak itham etmiştir. Türkiye'nin resmi ideolojisinin de ırkçı olduğunu iddia eden Başbakan, devletin meşru güçlerinin PKK terörüyle mücadelesini Kemalist devletin geleneksel zora ve silaha başvurma yöntemi olarak tanımlamış ve bu yöntemin iflas ettiğini söylemiştir. Başbakan raporunda devlet ile PKK'nın çatışmasında kendilerinin devletçi bir safta görünmemesi gerektiğini ifade etmiş ve PKK terörü konusunda devletin kullandığı bölücü, terörist ve ayrılıkçı gibi söylemlere dayanan resmi üslubun benimsenmemesini önermiştir. Daha da ileri giden Başbakan, PKK terörü kadar devlet terörünün de kınanması gerektiğini raporunda dile getirmiştir. Kürt sorununu çözmek için bir reçete hazırlayan Başbakan, bu çerçevede Kürt milli kimliğinin tanınmasını, Kürtçenin eğitim dili olmasını, bunun yanı sıra Türkiye'deki her etnik gruba ana dilde eğitim öğretim hakkı verilmesini savunmuştur. Türkiye'nin üniter yapısının yıkılması anlamına gelecek şekilde merkezi devletin küçük yerel parlamentoların oluşturulması da Başbakanın diğer bir önerisi olmuştur. Başbakan Erdoğan'ın hazırladığı bu rapor ile PKK'nın siyasi talep listesi yan yana konulduğunda ikisi arasındaki birçok noktada şaşırtıcı benzerlik ve örtüşme bulunduğu görülecektir. Başbakanın millet, milli kimlik ve milliyetçilik konularındaki zihniyetinin derin ideolojik nedenlerini açığa vuran bu rapor, Başbakan Erdoğan'ın bugün içinde temel kılavuzu ve yol haritasıdır. Başbakanın şaibeli siyaset yolculuğunda ideolojik özü ve ana hedefleri değişmemiş, değişen sadece taktığı siyasi maskeler olmuştur. Türk milliyetçiliğine olan derin husumetini bir kere daha açığa vurması bu bakımdan siyasi meşrebinin doğal bir sonucu olarak görülmelidir. Sayın basın mensupları, Türk milliyetçiliği siyasi tarihimizde en fazla saldırı, suçlama ve iftiraya maruz kalmış fikir ve düşünce hareketidir. Milli ve ahlaki hassasiyetlerini kaybedenlere, milli ve tarihi aidiyetlerini küçümseyenlere her devirde rastlanmıştır. Son dönemde Türk milliyetçiliğine hedef alan kampanyalar, süreklilik arz eden bu hezeyanların yeni bir tezahürü olmuştur.
Türk milliyetçileri bu linç kültürünün iflah olmaz temsilcileriyle demokratik ve medeni her zeminde fikri hesaplaşmaya hazır ve kararlıdır. Milliyetçi hareketin şahsında Türk milliyetçiliğini karalamayı geçim kapısı haline getirenlerin saldırıları karşısında bu konudaki temel anlayışımızın esaslarını toplu şekilde bir kere daha hatırlatmak istiyorum. Milliyetçi Hareket Partisi'nin Türk milleti ve milli kimlik konusundaki yaklaşımının temelini oluşturan ilke ve esaslar 5 ana noktada toplanmaktadır. 1. Türkiye'nin uzun tarihi geçmişine bakıldığında millet kavramının etnik köken, dil, din ve mezhep farklılıklarını aşan ortak kültür ve tarih bilinci üzerinde bina edilen bir kavram olduğu görülecektir. Türkiye Cumhuriyeti'nin kuruluşunda da millet kavramı birleştirici ve kaynaştırıcı bir oluşum olarak kabul edilmiştir. Paylaşılan ortak noktalar esas alınmış ve etnik köken, dil ve din gibi farklılıklara bakılmamıştır. 2. Türk milletini oluşturan temel bağ kültür ve duygularda ortaklıktır. Ortak bir geçmişi paylaşan, ortak bir gelecek idealine inanan ve ortak bir kültürü yaşayan tüm Türk vatandaşları etnik kökenleri ne olursa olsun Türk milleti kimliğinde birleşmişler ve Türk milletine ortaklaşa vücut vermişlerdir. Türk milletini oluşturan temel unsur kan bağı ve soy birliği olarak görülmemiştir. Burada esas olan vatandaşlık bağıdır. Türkiye Cumhuriyeti'ne vatandaşlık bağıyla bağlı herkes Türkiye Cumhuriyeti'ni kuran Türk milletinin eşit ve onurlu bireyleridir. Bireyleri birbirleriyle kaynaştıran temel bağ aynı milletin eşit fertleri olma ve aynı vatanı paylaşma bilincidir. Devletin temelinde bu milli bağ ve şuur yatmaktadır. 3. Türk milli kimliğinde bu şekilde birleşilmesi, Türk vatandaşlarının etnik kökenlerini, dil ve dinlerini inkar anlamına gelmemektedir. Bu esas Büyük Atatürk'ün Türkiye Cumhuriyeti'ni kuran Türk halkına Türk milleti denir sözlerinde ifadesini bulmuştur. Ne mutlu Türk'üm diyene vecizesi de bu anlayışın bir ifadesidir. Burada Türklük ırka dayalı bir anlam taşımamaktadır. Bu bakımdan Türklüğün etnik biçimde algılanarak dışlanması ve vatandaşlık bağıyla tanımlanan bir alt kimlik konumuna itilmesi düşünülemeyecektir.
4. Bu tarihi, siyasi ve hukuki gerçekler karşısında Türkiye'de milli kimlik arayışına girilmesi, alt ve üst kimlikler tartışması yapılması abesle iştigaldir. Bu topraklarda 1000 yıldır hüküm süren kardeşlik hukukunu yaratmış olan Türk milletine bugün milli kimlik aramak Türk tarihine ağır bir hakarettir. Bir Türkiye Cumhuriyeti varsa bir Türk milleti de vardır. Türkiye sadece bir coğrafi bölgenin ve bir toprak parçasının adı değildir. Bu nedenle Türkiye'lilik gibi tarihi ve ilmi gerçeklere aykırı sanal kavramların üst kimlik olarak kabulüne yönelik çabalar art niyet ifadesidir. 5. Türkiye Cumhuriyeti Devleti tektir, ülkesi ve milleti birdir. Bağımsızlığımızın ve milli egemenliğimizin simgesi olan Türk bayrağı bütün Türk vatandaşlarının ortak mukaddesatıdır. Milli birlik ve bölünmez bütünlüğümüzün dayandığı temeller tek devlet, tek millet, tek bayrak ve tek dil ülküsüdür. Sayın basın mensupları, Milliyetçi Hareket Partisi'nin Türk milliyetçiliği anlayışı da bu kültürel, siyasi ve hukuki esaslara dayanmaktadır. Türkiye Cumhuriyeti'nin ülkesi ve milletiyle bölünmez bütünlüğü anlayışımızın temelleri de bunlardır. Türk milliyetçiliği özde bir kültür hareketidir. Kan bağına ve soya dayalı ırkçı milliyetçilik anlayışının her şekli Türk milliyetçiliği anlayışına yabancı ve aykırıdır. Türk milliyetçiliği din, dil, ırk ve mezhep temelinde bölücülüğe ve ayrımcılığa kapalıdır. Türk milliyetçiliği kimsenin ırkıyla, etnik kökeniyle ve mezhebiyle ilgilenmeyen ve bunları sorgulamayan bir anlayıştır. Esas olan Türk milletine bağlılık ve milli şuurdur. Türk milliyetçiliği, Türk devletine vatandaşlık bağıyla bağlı olan herkesi Türk sayan, her türlü ayrımcılığı ve dışlamayı reddeden birleştirici, toparlayıcı ve bütünleştirici bir fikriyattır. Fert olarak ayrı bir kökenden gelmek, Türk milliyetçisi olmaya engel değildir. Türk milliyetçiliği ülküsü, Türk milleti kimliğinde birleşerek millet olgusuna birlikte vücut veren tüm vatandaşlarımızı bir bütün olarak kucaklamaktadır. Türk milliyetçiliği etnik, ırkçı, ayrımcı ve bölücü tahriklere ve tuzaklara karşı Türkiye Cumhuriyeti'nin koruyucu kalkanıdır. Milli kimliğimizin ve birliğimizin temeli ve birleştirici tutkalı olan bu milliyetçilik anlayışı Türkiye'nin mayasıdır.
Türk milliyetçiliği ırkçılık, etnik nefret ve düşmanlık üreten ve bunlardan beslenen değil, tam tersine bu insanlık dışı duyguları mahkum eden milli şuurun adıdır. Bu bakımdan iç düşman yaratma ihtiyacı ve biz ve ötekiler gibi kurgu ve kavramlar Türk milliyetçiliğine yabancıdır. Türk milliyetçiliğinde şiddete, yıkıcılığa, kaba kuvvete ve kavgaya yer yoktur. Milli birlik, beraberlik, kardeşlik